Arkadaşlar, sonunda Emz'i aldık. Arkadaşlar, sonunda Emz'i aldık, geliyor. Evet. Çok istediğim bir şeydi ve sonunda o Emz'i aldık. Hemen koşup almak istiyorum. 24 oldu şu anda. Yanımda Emz var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Herkesi öldüreceğim arkadaşlar. Çok güçlü olacağız. Çünkü 45 şarjımız var ama yine de bakın.
So gonna win everything.
İzleyin. Şu menzile bakın ya.
Gotta get rid of that smell.
Böyle seri seri sıkıyor bir de. Çok güçlü Emz. Bu arada daha hiçbir şey almadık. Lan bir tane bile ateş edemedim. Bak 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 bak. Nasıl can götürüyor. Sen niye gitmiyor? Ya niye gitmiyor arkadaşlar? Takıldı yine. Yine beni eklediler ya. Yine. Ekleyip ekleyip duruyorlar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hop öldü, gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu kadar güçlü bir şey harbiden.
Hashtag I'm so gonna win. Hello, hello, hello.
Arkadaşlar hep çok istediğim bir karakterdi. Hem de çok güçlü bir karakter bu. Çok fazla vuruyor. Harbiden.
Gotta get rid of that smell.
Bak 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 nasıl da seri seri vuruyor, bak bak. Güce bak. Şu çok güçlü arkadaşlar. Şu Emz benim şu anda. Arkadaşlar şu Emz'i görüyor musunuz? Emz benim ve Emz'i sonunda aldım abi. Emz çok güçlü gerçekten de. Görüyorsunuz bakın bu çok güçlü vuruyor. Bir vursa 60.000 can falan götürüyor. Lan o da benim gibi Emz almış. La benim lan buradaki Emz Emz. Benim lan buradaki havalı Emz Emz Emz. Hadi arkadaşlar çok güçlüyüz şu anda. Çok güçlü oldu. Aşırı güzel.
Hashtag winning.
Aşırı güzel. Arkadaşlar çok güzel be.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Hashtag I'm so gonna win everything.
Pedals to the metal.
Sonunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o çok istediğimiz karakteri aldık. Benim de çok sevdiğim ve çok istediğim bir karakterdi. Gerçekten çok güçlü bir karakter arkadaşlar.
I'm so gonna win everything.
Ultisi de çok güçlü.
Gotta get rid of that smell.
İcabına ben bakarım arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güçlü işte. Kaç kaç vuruyor görüyor musunuz ama? Aşırı fazla vuruyor bir de. Görüyor musunuz? Son vuruşu bile o yapıyor, çok güçlü bir şey harbiden. Arkadaşlar.
I can finally breathe again.
Hop öldü, gördünüz mü? Ne kadar vurup ve öldürdüğünü arkadaşlar. Arkadaşlar çok vuruyor ve çok büyüyor. Öldürüş. Ne? Arkadaşlar gerçekten de çok garip bir karakter bu. Çok da güzel bir karakter. Sonunda bende oldu ya. Sonunda çıldırıyorum lan. Arkadaşlar ben yapmıyorum arkadaşlar. Lan! Arkadaşlar ben yapmıyorum. Harbi eklendim. Beni eklediniz. Bravo. Gel lan. Öcümü sizden çıkaracağım. Lan arkadaşlar ultim dolmuştu, onu gösterecektim size. Şimdi ultisi arkadaşlar herkes yavaşlatıyor bak. O geldi yanıma. Şimdi ben doğacağım. O görecek şimdi gününü. Yok. Arkadaşlar gösteremedim ki. Ama olsun arkadaşlar. Ne de çok güçlü bir karakter bu. Aşırı güzel bir karakter. Çok istediğim bir karakterdi harbiden. Gerçekten de çok güzel bir karakter. Ve çok istediğim bir şey. Harbi diyorum. Aşırı güzel bir şey. Her şey bizim ruhunda.
Time to take care of the weeds.
Her şey senin ruhunda.
Here for the trophies.
Sadece sen ona uymalısın.
I'm so gonna win everything.
Sadece sen ona uymalısın. Çok çok vuruyor gerçekten arkadaşlar. Bir hoppa. Ultimi sen ne duydun bak. Arkadaşlar böyle ulti şu anda hoppa. Yavaşlattık. Ya ama arkadaşlar yavaşlatıyor gördüğünüz gibi. Ulti böyle. Çevir.
Hızlandırıyor. Düşmanları yavaşlatıyor ve şeyleri de hızlandırıyor. Kendi karakterinizi hızlandırıyor Emz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ama bu Emz kendi Emz daha da hızlı yapıyor bu. Gelin lan. Sizi ikimiz aynı anda öldürürüz. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl? Ya ama iki vuruşta öldürüyorlar beni. Böyle bir hile yok. O hızlanmayı hala gösteremedim arkadaşlar size. Ama işte görüyorsunuz Emz çok vuruyor.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything.
Bak bir tane vurabilirsiniz anca. Lan dur. Hocam dur. Hayır. Hayır. Ya yine gülerim arkadaşlar ya.
I'm so gonna win everything. Time to take care of the weeds.
Sonunda Berra geldi. Şimdi onu çağıracağım. Gelsin de. O da görsün inşallah yani Emzim çok güzel yani. Çok güzel oldu. Bu emzi almamız arkadaşlar çok güzel oldu. Sonunda emzi aldığımız için şöyle sizden artık bir 10.000 like istiyorum evet arkadaşlar. 10.000 like istiyoruz arkadaşlar. 10.000 like. Çünkü bir de abone sayımız hala çok az ve hala izleyenler ama abone olmayanlar var. Ve bu da beni çok üzüyor. Aslında abone olursanız size bir zarar vermeyecek. O yüzden yani abone olun. Bir şey olmayacak ki. Harbi diyorum bak. İnanmıyor musun? Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzel. Ben de bunu oynayacağım arkadaşlar. Ama bunda parayı oynayamayacağız. Yani oynayamıyoruz. Evet, diyelim. İnşallah davetimi kabul edilir arkadaşlar. Şöyle dost diyelim. Yok, dost de. Hop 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 hop. Arkadaşlar çok güzel bir karakter bu. Bu ne heyecan.
Arkadaşlar Berra'yı çağıralım hemen. Hatta şöyle 3 kişilik olsun. Dur. Şöyle hatta şu olsun. Hem Berkay hem Reta'yı hem de Berkay'ı çağıralım. Bu biraz kötü duruyor. Çok güzel bir şey buldum. Benim çok güzel durdu lan harbiden. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle savaşçı bölgeler. Oy şimdi ben yiyeyim. Gözüye bak. Tipe bak. Aşkım mısın sen benim? Ay sen benim aşkım mısın? Sen benim aşkım mısın? Evet. Sen benim aşkımsın. Aşkımsın. Aşkım. 15 işte. O senin ben.
Nature. I'm so overpowered about this.
Aşkım mısın sen benim? O senin ruhunda.
I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything.
Ya nasıl 2 dakikada ölüyorum? Emz çok güçlüydü hani.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar ya. Aslında Emz çok güçlü. Ama bunlar hile yapıyor bak. Hileci işte. Ben niye yakına vuruyorum ki? Uzaktan vurmalıyım. Ya çıldırdım. Ya şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Arkadaşlar izleyin.
So overpowered.
Bu hepinizi yavaşlatacak. Ha beni kılamayacak.
You totally deserve that.
Ya 80'ler ya.
I'm only here for the trophies.
Bir kerecik bile. Ya, hile yapıyorlar bunlar ya.
Time for a
Hop bastım. Hile ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Avukatlar da geçişlidir inşallah arkadaşlar. 12 dakika olmuş arkadaşlar, bay bay.